Değerli meslektaşlarımız, bir beş Nisan Avukatlar Haftası'nı bu kez maalesef buruk geçirmek zorundayız. Ülkemizi olduğu gibi tüm dünyayı saran koronavirüs tehdidi nedeniyle maalesef adliyelerde duruşmalara ara verildi, hepinizin malumu. Mesafeleri koruyalım diyoruz, evde kalalım diyoruz. Tabii mesafeleri koruyup evde kalıyoruz ama gönüller arasındaki mesafemizin her zaman yakın olduğunu bilmenizi isterim. beş Nisan Avukatlar Günü'nü tabii ki kutlayacağız. Aslında bu bir mücadele günüdür. Avukatlıkta hukuk mücadelesinin, adalet mücadelesinin avukatlar eliyle nasıl verildiğinin en önemli göstergelerinden biridir. Sizlerle birlikte çok yol yürüdük. Çok e, zor şartlar altında çok olumsuzlukları hep birlikte yendik. Gerek ülkemizi, gerek mesleğimizi en ileri safhaya taşımak adına birlikte çok güzel mücadeleler yaptık. Sizlerle birlikte bu mücadeleyi vermekten her zaman onur duydum. Mersin Barosu Başkanı olarak beş Nisan Avukatlar Günü'nde maalesef çok da iç açıcı şeyler söyleyemiyoruz. Koronavirüs nedeniyle ülkemizin almış olduğu tedbirler çerçevesinde maalesef mesleğimiz, meslektaşlarımız çok zor günler yaşamaktadır. Özellikle yargı paketinde lehimize olumlu düzenlemeler beklerken, ekonomi paketinde lehimize olumlu düzenlemeler beklerken her birimiz büromuzu kapatmamıza rağmen çok da olumlu dönütler alamadık. Aksine aleyhimize birçok düzenlemeler çıkarıldı. Bunlardan bir tanesi H M K'da yapılmaya çalışan ve avukatı salondan dışarıya atma yetkisi veren yasal düzenlemedir. Bu düzenlemeye hep birlikte tepki gösterelim diyoruz. Biz baro olarak gerekli tepkimizi gösteriyoruz. Diğer bir aleyhe olan husus ise Cumhurbaşkanlığı tarafından çıkarılan cezaevlerinde avukat müvekkil görüşmesinde avukatın bazı suçlar nedeniyle müvekkilleriyle görüşmesinin kısıtlanabilmesi ve görüşme neticesinde mesleki bilgileri olan tutanak ve görüşme notlarının el konularak elinden alınabilmesi, gerekirse verilmemesi şeklindeki yasal kısıtlamalar. Bu kısıtlamaya ilişkin barolarımızla birlikte iptal davası açtık. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Meslekte maalesef geriye gidiş var. Türkiye Baroları ile birlikte çok ciddi mücadeleler veriyoruz. Şu süreçte çok iyi biliyorum. Hepiniz bürolarınızı kapattınız. Bütün gelir kapılarınız kapandı. Adliyede icralar çalışmıyor, adliyeler çalışmıyor. Çok zor günler yaşıyoruz. Ancak bu zor günleri hep birlikte dayanışarak atlatmak zorundayız.
Bu zor günleri atlatacağımıza hep birlikte inanıyorum. Bu sürece en büyük katkıyı veren, en büyük desteği veren örgütlerden biri de barolardır, avukatlardır. Bu konuda bütün meslektaşlarımızın sunmuş olduğu katkıdan dolayı, sağduyusundan dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Avukatlık ateşten gömlektir. Gerçekten bir yaşam biçimidir avukat. Hiçbir zaman hiçbir siyasi irade tarafından kabul görmeyen, her zaman da ötekileştirilen, her zaman yok sayılmaya çalışan bir meslek grubu oldu. Sizler de bu zorluğu bilerek, bu zorluğun insanlığa kazandıracak olduğu kazanımları ortaya koymak adına bu mesleğe hepiniz giriş yaptınız. Demokrasi mücadelesi için, insanlığın gelişimi için, özgürlükler için, bireysel hak ve temel özgürlükler için bu süreçte en etkin mücadeleyi sizlerle birlikte vermekten her zaman onur duydum. Bu zor günler elbette hep birlikte atlatılacaktır. Şimdilik mesafemizi koruduğumuz ama gönül mesafemizi her zaman yakın tuttuğumuz bu süreci atlattıktan sonra yine birlikte mücadelemizi vermeye devam edeceğiz. Her avukat hukuk ve adalet kuraklığında bir damla sudur. Çağlayandır avukat, adaletin akmadığı yerde. Adaletin kanatlarıdır cübbemiz. Bir düştür avukat, özgürlük ve adalet özleminde. İnsanlığa uzanan özgürlük eli, barış elidir avukat. Avukatsan hedefisin karanlık zihniyetlerin. Çünkü cübbemiz, hukuksuzluk zincirlerini kıran keskin kılıçtır. Vuruldukça çoğalan, çoğaldıkça güçlenen, güçlendikçe büyüyen adalet tomurcuklarıdır avukat. Tüm ezilenlerin ortak sesidir, umudun adıdır avukat. Bugünlerin mücadelecisi, yarınların insanca yaşam garantisidir avukat. Tüm meslektaşlarımızın beş Nisan Avukatlar Günü'nü kutlar, sağlıklı günler dilerim.
Mersin Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nün uyuşturucu madde ticaretini önlemeye yönelik yapmış olduğu teknik takipli çalışmalar neticesinde Güney Amerika ülkesi Ekvator'da bulunan uluslararası çapta kokain ticareti yapan bir şahsın ülkemizde bir takım kişilerle irtibat halinde olmak suretiyle limanlarımızda bulunan yasal yüklerin arasında ve konteynerların soğutucu bölümlerine yerleştirilen uyuşturucu maddeleri Mersin limanından çıkartıp nakletmek için bazı görevlilerle irtibatta bulunarak uyuşturucu maddelerin alıcılarına gönderilmesini sağladıkları şeklinde bilgiler elde edilmesi üzerine üç Nisan iki bin yirmi tarihinde bir gemide yapılan aramada gemide bulunan konteynerin soğutucu kısmındaki doğal boşluklar içerisinde kırk paket halinde kırk yedi kilogram sekiz yüz gram kokain ele geçirildi. Olayla ilgili beş şüpheliden biri Kocaeli'nde, biri Mersin'de yakalanarak gözaltına alındı. Firari üç şüpheli hakkında yakalama çalışmaları devam ediyor.
Erdemli ilçesinde mermer ocağında yüksekten düşen işçi hayatını kaybetti. Olay ilçeye bağlı Tozlu mahallesinde meydana geldi. Gece geç saatlerde mermer ocağında yaşanan olayda iddiaya göre Hüseyin Çankal adlı işçi dengesini kaybederek mermer bloğu üzerine düştü. Vardiya değişimi sırasında işçiler mermer kesimi yapılan noktadan Çankal'ın gelmediğini fark ettiler. İşçiler aramaya çıktıkları Çankal'ı yerde yatarken buldu. Mermer ocağına çağrılan sağlık ekipleri Çankal'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Olayla ilgili soruşturma ise sürüyor.
Buyur ablacığım. Teşekkür ederim. Evet. Biraz daha ileri git. Evet. Teşekkür ediyoruz. Al maske de fazladan dursun. dört saat sonra değiştirirsin. Al. Bunu da al. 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 Dezenfektan. Maske mi? Al. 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 Fazla yaklaş. Gel abi. Gel gel. Al. Hoş geldiniz. Sen de hoş geldin. Buyur. Elleri bol bol yıkayalım bunlar. Vallahi maske yeter iyi mi inşallah? Maskeyi tak. Kaldır kaldır biraz. Kolay gelsin bakalım. Ee, bugün Güneş Mahallesi'nde kapalı semt pazarında denetimlerimizi yaptık. Günlük rutin olarak tüm zabıtalarımız yedi yirmi dört hizmet vermektedir. Ee, Cumhurbaşkanlığımızın çıkarmış olduğu tüm e, kuralları yerlerinde bir de ben denetleyeyim dedim. Pazar mesafelerine baktım. Maskesiz kimsenin girmemesi için giriş çıkışları sayısını ikiye en azından burada indirdik. Ve maske dağıtımı yapıyoruz zabıtamız. Ayrıca Kendi hazırladığımız yaklaşık on bin tane hazırladık. Bir on bin tane daha yapıyoruz. yirmi bin tane dezenfektan hazırladık. Şu an onlar dağıtılıyor. Eldiven dağıtılıyor. Ve zabıtamız burada vatandaşımızın maskesiz, eldivensiz içeriye girmesine izin vermiyor. Aynı şekilde esnafımızı dikkat ettim. Hepsi kurallara uyuyor, mesafeler uygun. Sosyal mesafeler dikkatli bir şekilde takip ediliyor. Bu güzel bir şey. Kurallara uyduğumuz zaman, bilim kurulunun söylediği kurallara uyduğumuzda hiçbir sıkıntı çıkmayacak. Ee, biz, ben aynı zamanda eczacı olduğumdan, sağlıkçı olduğumdan vatandaşımıza şunları söylüyorum. Sosyal mesafemizi koruyalım, maskelerimizi takalım ve mecbur kalmadığımız sürece evden çıkmayalım. Bu kurallara uyduğumuzda Allah'ın izniyle biz bu işi bir aya kalmaz bitiririz. Ama önemli olan bizim kurallara uymamız. Ve bu konuda da hükümetimiz ve Sağlık Bakanımıza gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Ciddi manada çalışıyor. Sağlık çalışanlarına çok teşekkür ediyoruz. Biz de Akdeniz Belediyesi olarak hem yerinde denetledik hem de denetlemeye devam edeceğiz. Ayrıca maske sıkıntısı yaşadığı için mahalle evlerimizde otuza yakın hanımefendiyi çalıştırıyoruz. Günlük yevmiyelerini veriyoruz ve beş binin üzerinde maske üretiyoruz. Bu maskeleri de Sağlık İl Müdürlüğümüze te- teslim ediyoruz. Böylelikle hem ülkemize hem de şehrimize maske konusunda yardımcı olmuş oluyoruz. Hem de mahallelerimizdeki otuz tane hanımefendinin günlük yevmiyelerini alarak onların evlerine bir katkı vermesini sağlıyoruz. Dediğim gibi az önce dezenfektan ürettik ve bunun dışında da günlük yüz bin litre kullanıyoruz Akdeniz bölgesinde. Hem yolları hem sokakları dezenfekte ediyoruz. Sağlık merkezlerini, bölgemizdeki hastaneleri, eczaneleri ve tüm açık olan ticarethaneleri de günlük kurmuş olduğumuz yüz kişilik bir işçi ekibimizle, ordumuzla her gün buraları dezenfekte ediyoruz. Çünkü buralara insanlar giriyor çıkıyor. Buraların sağlam olması gerekiyor. İnşallah evde kalalım. Hayat eve sığar diyorum. Ve bu şekilde biz kurallara uyduğumuz sürece dezavantaj gibi gözüken bu virüsü inşallah ülke olarak avantaja çevireceğimize inanıyorum ben. Sağ olun. Allah. Verin bana. Abla bak, maskeyi takmadan gezmeyelim pazarda. Al bunları da al. Tamam. Şimdi hemen tak maskeni. Sana zahmet.
Beş buçuk yapıyor, beş lira.
Kolay gelsin. İyi mi keyifler? Hadi hayırlı işler. Bereketli olsun bakalım pazar.
Hayırlı işleriniz olsun. Nasılsınız, iyi misiniz ablalar? Allah evinize bereket, huzur versin bakalım. Hadi.
Ben de Mersin Pazarcılar Esnaf Odası Başkanı olarak Sayın Mustafa Gültak Başkanıma çok çok teşekkür ediyorum. Mersin'de bir ilk olarak sahaya inip esnafını, halkını bu salgın hastalığa rağmen yerinde ziyaret edip eldiven, maske, dezenfektan dağıttığı için kendisine çok çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık diyorum. Tüm esnaf arkadaşlarım adına bir daha teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Ayaklarınıza sağlık Başkanım.
Mersin'de Yenişehir Belediyesi'nce yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında gönüllü vatandaşlardan oluşturulan ekipler kent sakinlerine evde kal çağrısında bulunacak.
Potansiyel değil mi? Gençler ve çocuklarla ilgili ne demiştik? Dağıtıyorlar onlar. Onların aslında içeri girmesi gerekiyor. Elinden geldiği kadar havasını alsın, içeri girsin.
Belediyeden yapılan açıklamaya göre otuz yaşın altındaki kişilerden oluşan ekipler evde kal çağrısının yanı sıra vatandaşlara koronavirüsten korunma yollarını anlatacak, bilgilendirme broşürü dağıtacak.
Sahada insanların bilinçlenmesine ve onlara yapacağımız çalışmalarda bize de katkı sunmalarına yönelik arkadaşlarımızın gösterdiği özveri bu. Gençlerimiz e, halkın yanında, halkla beraber. E, dolayısıyla onlara ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İlhan Doğan hocamız kendilerine iletişim konusunda katkı sundu ve onlar sahaya çıktıklarında insanlarla e, ne tür bir etkileşimde bulunacaklarını e, ilettiler. Tabii ki önce kendi sağlıklarını koruyacaklar. Kendileri e, gerekli korumayı sağladıktan sonra e, toplumumuzda şu anda e, çok sayıda insan, işte altmış beş yaş üstü sokağa çıkamıyor, maaşını almaya gidemiyor vesaire. Bütün bunlara destek sağlama konusunda Yenişehir Masası büyük bir çaba içerisinde. E, kaymakamlıkta kurulan e, e, altyapıya da önemli sayıda araç ve personel desteği verdik. Burada da bu hizmeti sağlıyoruz. Dolayısıyla e, temizlik ekipleri e, sahada e, dezenfeksiyon için büyük bir çaba içerisinde. on üç tane ekip kurduk ve on üç ekip Yenişehir'de bulunan bütün binaların girişlerini, asansörlerini e, dezenfekte etmekle alakalı bir çalışma içerisinde olacaklar. E, dolayısıyla e, sokaklarda dezenfektanla birlikte sokağı süpüren, e, yıkayan e, temizlik ekiplerimiz söz konusu. Bunun dışında e, yoğun olarak insanların bulunduğu bölgelere sensörlü e, dezenfekte malzemeleri koyduk. Dolayısıyla e, orada bir e, işte bankamatikler özellikle çok e, yani insanların elinin değdiği virüsün taşınamabilme ihtimalinin yüksek olduğu alanlar oralar. Dolayısıyla orada e, Elini dezenfekte edip kullanması çok önemli. Ve dağıtacağımız malzemeler olacak. Önümüzdeki günlerde işte e, kolonya ve dört yüz mililitre kolonya ve e, maske dağıtımını beş bin e, kişiye gerçekleştireceğiz. Önümüzdeki haftada bir beş bin daha gerçekleştirmeye çalışacağız. Şimdi insanlar bütün uyarılara rağmen parklara çıkabiliyor, oturabiliyor ve oradaki bahsettiğimiz o sosyal mesafeyi gözetmiyor olabiliyorlar. Yani böyle hadi bu iş geçti, bitti ya da bir gevşeme, rehavete kapılma hissi var bende. Dolayısıyla tam da burada işte genç arkadaşlarımız devreye girecek, gönüllü arkadaşlarımız devreye girecek. Uyulması gereken kuralları ihlal eden arkadaşlarımıza, vatandaşlarımıza, hemşerilerimize gerekli uyarıyı yapacaklar ve bunu da yaparken son derece e, sempatik bir biçimde, son derece e, iyi bir, tatlı bir dille ifade edecekler ve dolayısıyla bu arkadaşlarımızın onların e, ve tüm toplumun e, e, yararını düşündüğünü vatandaşımızın unutmaması gerekiyor. E, bu çocuklarımız da e, gönüllü olarak bu işi yaptıklarını bilmeleri gerekiyor. E, ben tekrar e, Yenişehir halkına evde kalmaları konusunda, e, gerek olmadıkça, zorunlu olmadıkça sokağa çıkmamaları konusunda ve özellikle bir ile yedi Nisan arasındaki süreçte bilim insanları Türkiye'deki e, pik yapma ya da e, mutasyonun e, artma noktası olarak ifade ettikleri bir yedi Nisan arasında çok çok daha dikkatli olmalarının gerektiğinin altını çiziyorum. E, sağlıklı güzel günlerde buluşmak üzere.
Bakın televizyonda kullanılmıyor bazı şeyler, söylenilmiyor. Bu önemli. Ben başkanım kolonya dağıtıyor. Ben size şöyle bir şey olsa sabahları mutlaka limon içerek çıkın, bağışıklık sisteminize çok güçlü olacak. Yoğurtla ve limon tüketin demeniz de iyi olur. Ama bu bize düşmüyor aslında. Şu diyebilirler size, para var mı ki? O, o, o lafa çok girmiyorum. Ama sizin için söylüyorum özellikle. Sağda solda böyle bir şey için. Evet, yoğurt ve e, aynı zamanda limonun çok büyük bağışıklık sistemi var.
Mezitli'de koronavirüsün yayılmasının önüne geçmek adına pazar yerlerinin bulunduğu bölgeye dezenfektan tüneli yerleştirildi. Alışveriş için pazara gelen vatandaşlar olası virüs bulaşmasını önlemek için tünelden geçerek aranıyor. Mezitli'de virüsün yayılmasının önüne geçmeyi hedefleyen Mezitli Belediyesi önümüzdeki süreçte uygulamayı yaygınlaştıracak. İlk etapta semt pazarlarında ve kadın üretici pazarlarında kurulan dezenfektan tüneli hafta arası da kentin yoğun olduğu bölgelere yerleştirilecek. Virüsün etkisinin her geçen gün arttığına dikkat çeken Başkan Tarhan, virüsle mücadeleyi kazanıncaya kadar sürdürmeye devam edeceğiz. Vatandaşlarımızın da etkisini her geçen gün artırarak tehlikeli hale gelen virüse karşı Verdiğimiz mücadele bize destek vererek mümkün olduğu kadar evlerinde kalmalarını, çıkmak zorunda kalmaları durumunda sosyal mesafeye dikkat ederek temastan kaçınmalarını istiyoruz dedi. Koronavirüs salgını nedeniyle evinden dışarı çıkamayan yardıma muhtaç ailelere yardım eli uzandı. Yaptığı yardım ve hayırlarla bilinen hayırsever iş adamı Mehmet Güven, Hatay ve Adana'da ihtiyacı olanlara erzak yardımı yaptı. Güven, her iki ilde yaklaşık dört bin aileye de erzak kutularını kendisi ulaştırdı.
Alevi kanaat önderimiz Sayın Mehmet Güven'in yardım kolilerini hijyen kurallarına dikkat ederek ihtiyaç sahibi insanlara ulaştırıyoruz. Emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun gönderenden. Çok teşekkür ederiz. Allah gönlüne göre versin gönderen. Sağ olsun, var olsun.
لك الله يرحم الأموات كلها. Sağ ol. Sağ ol. Haydi. Bay bay. تاكلون بالهنا. هاي.
İnsanların yüzündeki gülümsemeyi görünce duygulanmamak elde değil. Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Ben Orhanlı Mahallesi muhtarıyım. Bu görevi üç yıldan beri yapıyorum. Bu zor günlerde bizlere yardımcı olan, bizleri yalnız bırakmayan Mehmet Güven Bey'e ve ekibine şükranlarımı sunarım. Lütfen evinizden dışarı çıkmayın. Gereken yardımları biz elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya bakacağız.
Mersin Büyükşehir Belediyesi sahilde izinli olarak satış yapan seyyar satıcılara koronavirüs salgını sürecinde evde kalma çağrısında bulundu. Büyükşehir'in çağrısına uyan seyyar satıcılar evlerine kapandı. Büyükşehir Belediyesi kayıtlı elli seyyar satıcıya sürecin ekonomik zorlukları karşısında destek oldu. Büyükşehir ekipleri on beş farklı gıda malzemesinin yer aldığı toplam elli gıda kolisini, elli sağlık paketini ve çocukları için toplam yüz kutu sütü seyyar satıcıların evlerine ulaştırdı.
Şimdi biz bu e, projeden yararlanan e, seyyar faaliyet gösteren, e, izinli seyyar faaliyet gösteren arkadaşlarımıza bu e, koronavirüsünden kaynaklı çıkmamalarını söyledik. Onlar da bu konuda hiçbir sorun yaratmadılar. Ama zamanla geçim darlığına düşüldü yani. Dolayısıyla şehirdeki bütün vatandaşlarımıza verilen gıda e, yardımını, dolayısıyla bu proje kapsamında bulunan insanlara da biz verilmesi doğrultusunda görüşmelerimiz oldu. Ve başkanlığımız da bunu uygun gördü. Dolayısıyla gıda dağıtımını bu maksatla yapıyoruz yani.
Mersin'de evlerindeki televizyon arızalandıktan sonra yenisini alamadıkları için çocukları televizyondan verilen eğitimden mahrum kalan beş çocuklu aile, talep ettikleri televizyonun Büyükşehir Belediyesi'nce karşılanmasının sevincini yaşadı. Akdeniz Çilek Mahallesi'nde yaşayan beş çocuklu Açıkada ailesinin televizyonu bozuldu. Engelli olduğu için çalışamayan baba Bülent Açıkada, maddi imkansızlıklar nedeniyle yeni bir televizyon alamayınca dört çocuğu televizyondan verilen eğitimden mahrum kaldı. Durumu öğrenen öğretmen, Mersin Büyükşehir Belediyesi ile irtibata geçerek aileye bir televizyon temin edilmesi talebinde bulundu. Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı, koronavirüs salgını döneminde çocukların eğitimlerinden mahrum kalmaması için ivedilikle televizyon temin ederek ailenin talebini karşıladı.
Vallahi e, öğretmeni, öğretmenimiz şey oldu. İlkokul öğretmeni kızımın. O vesile oldu yani. Ona söyledik. Dedi ben hallederim dedi. Ararız dedi. Elimden gelen ne varsa yaparım dedi. Allah razı olsun ondan.
Televizyonunuz oldu, şimdi rahat rahat çizgi film izlersiniz, değil mi?
Mersin'de yaşayan ressam Mehmet Ali Meriç, yetmiş dört yaşında toplu organ yetmezliği nedeniyle tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Mehmet Ali Meriç, Türkiye'nin farklı kentlerinde bugüne kadar yaptığı eserlerle yetmiş iki sergi açtı. Yaklaşık otuz beş yıl önce Mersin'e yerleşen iki çocuk babası ressam Meriç, bir dönem İçel Sanat Kulübü Başkanlığı'nı da yürüterek kentteki sanatsal faaliyetlerde aktif rol aldı. Mehmet Ali Meriç'in cenazesinin toprağa verilmek üzere memleketi Çanakkale'ye gönderildiği bildirildi.